Şimdi yapacağımız şey aslında yeni bir özellik değil, biraz evvel yaptığımız özelliği tersten çalıştıracağız. 10 dediğimiz şey 2 çarpı 5'tir. O zaman 2 ve 5'in üzerine parantezin dışındaki x'i ayrı ayrı koyabiliriz. Aynı şey 7 bölü 3 için geçerli. 7 bölü 3'ün üzerindeki 4'ü 7 üzerine ayrı, 3'ün üzerine ayrı koyabiliriz. Şimdi işte bu özelliği tersten çalıştıracağımız sorular çözeceğiz. Kesrin üst tarafında 6 üzeri 9 var. Taban 6, 6 da 2 ve 3'ten oluşuyor. Dolayısıyla 6'yı 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9 diye yazabiliriz. Çünkü 6'nın üstündeki 9 içindeki hem 2'nin hem 3'ün 9. kuvvetidir. Aşağıda 2 üzeri 10 ve 3 üzeri 8 var. Böylece sadeleştirme şansımız olacak. 2 üzeri 9 ve 2 üzeri 10'u sadeleştirirsek aşağıda bir tane 2 üzeri 1 kalır. 3 üzeri 9 ve 3 üzeri 8'i sadeleştirirsek yukarıda bir tane 3 üzeri 1 kalır. Dolayısıyla cevap 3 bölü 2 olur. 10 üzeri x'i sağ tarafta da 5 ve 2'nin 5. kuvveti olduğu için 10 üzeri x'i 2 ve çarpı 5 diye ayırırsak ve üzerine birer tane x koyarsak soruyu çözebilir hale geleceğiz. 32 dediğimizde 2'nin 5. kuvvetidir. Çarpı 5 üzeri x'i de yanındaki yazdık. Böylece 5 üzeri x'ler sadeleşince geriye 2'nin x'inci kuvveti 2'nin 5. kuvvetine eşittir kalacak. Bu durumda demek ki x 5'tir. 4 üzeri 10'un yarısını alacaksam 2'ye bölmem gerekiyor. 14'ü şu an 2'ye bölemem çünkü üzerinde kuvvet olan 10 var. O zaman 14'ü 2 çarpı 7 diye yazacağız. 2 çarpı 7 diye yazarsam üzerindeki 10'u da 2'nin ve <clears throat> 7'nin üzerine ayrı ayrı koyduk. Bölü 2. Artık tabanlar aynı olduğu için 2 üzeri 10, 2 üzeri 1 üstler çıkartılır. 2 üzeri 9 kalır. 2 üzeri 9 çarpı 7 üzeri 10 işleminin sonucu 14 üzeri 10 sayısının yarısıdır. 2 ve 5'in üzerinde, daha doğrusu 2 bölü 5'in üzerinde 8 var. O zaman onun içindeki 2 ve 5'leri de ortaya çıkartalım. Aynı anda şu 2 üzeri 8 ve 5 üzeri 8 diye yazarsak sorunun çözümü için işimiz kolaylaşmış olacak.
Onu da 2 çarpı 5 diye ayırıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 8, 5 üzeri 8. Eksi dedikten sonra burada parantezin dışındaki çift olan 4 içerideki eksiği götürecek. Sadece çıkartmanın eksisi kalacak burada. Eksi gittiği için 2 üzeri üssün üssü çarpıldı. 4 kere 4 16 oldu. 5 üzeri 8'ler gitti. 2 üzeri 8 ile 2 üzeri 8'i çarparsam tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 2 üzeri 16 olur. Eksi yan tarafta da bir 2 üzeri 16 vardı. 2 üzeri 16'dan 2 üzeri 16 çıkarsa cevap 0 olur. 25 ve 27 5'in <clears throat> ve 3'ün kuvvetleri. O zaman onları 5'in ve 3'ün kuvvetleri olarak yazalım. 25 5'in karesidir. 27 de 3'ün kübüdür. Bunun da üzerinde 3. kuvvet var. Bütün 3'leri 5'leri ortaya çıkartıyoruz. 15'te 3 çarpı 5 olduğundan 15 üzeri 10'u 3 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 10 diye ayrı ayrı yazdık. Bu işlemin sonucu 3 çarpı 5 üzeri x'e eşitmiş. Üssün üssü çarpılır mantığıyla şu 3'ü içeri dağıtalım. O zaman 5 üzeri 6 bölü 3 üzeri 9 olacak. Eşittir. Burada 3 üzeri 10 eşittir değil, çarpı vardı. Burada 3 üzeri 10 ve 5 üzeri 10 var. O bir tarafta da 3 çarpı 5 üzeri x'i yazdık. Daha sonra buradaki 3 üzeri 9'da 3 üzeri 10'u sadeleştirirsek geriye bir tane 3 kalacak. O zaman kalanları yazalım. 5 üzeri 6 ile 5 üzeri 10'u da çarparsam tabanlar aynı olduğu için 5 üzeri üstler toplanır 16 yapar. Burada da 3 üzeri 1 kalmıştı. Eşittir 3 çarpı 5 üzeri x. İki taraftan 3'leri sadeleştirirsek geriye 5 üzeri x 5 üzeri 16 eşit olacağı için x'in 16 olduğunu buluruz.